Üreticiler neden endüstriyel protokollerle ilgilenir? Otomasyonu arttırmak, ağ şifreleme güvenliğini arttırmak, başka bir üreticinin cihazlarıyla haberleşmek. Endüstriyel ağ protokolleri farklı satıcılardan cihazlar arasında iletişim için bir standart sağlar. Son on yılda her biri belirli amaçlar ve ortamlar için tasarlanmış birçok protokol geliştirilmiştir. Endüstriyel Ethernet otomasyonu segmentinde yüzde elli pazar payına sahip iki üretici vardır. Ethernet I P O D V A ve Profinet. İşlevsellik benzerdir ve on sekiz seksen her ikisini de destekler. Bu yazılımların üreticiler için faydaları nelerdir? Birincisi ortak dil kullanmak. Birden çok satıcının ekipmanını ortak bir ağa entegre eder. Özel protokoller, örnek olarak W S I, E S I kullanarak özel çözümler üreterek zamandan ve masraftan tasarruf sağlar. İkincisi sertifikalı olması. Ethernet I P ve Profinet uygulamaları sertifikalıdır. Yani ürünlerin protokol standartlarına uygun olduğu kanıtlanmıştır. Bu özellikle fabrika otomasyon ortamında ihtiyaç duyulan zaman açısından kritik işlemler için çok önemlidir. Son olarak da otomasyon kullanımını arttırmak. Komutlar bir P L C veya diğer endüstriyel cihazdan ağ üzerinden verilir. on sekiz seksen bakış açısından endüstriyel bir protokol kullanmak müşterinin şunları yapmasını sağlar. Yazıcı işlevlerini otomatikleştirir. İş seçimi, jet başlatma, durdurma, çalışan bir işi ayarlama, baskı sayılarını rapor etme ve arıza uyarı koşullarını toplamak gibi birçok kabiliyeti vardır. Videojet on sekiz seksen kendi içinde eşsiz bir yazılıma sahip olduğu gibi üretim alanlarındaki en yaygın ve en önemli yazılım haberleşme ağları ile otomatik olarak haberleşebilir. Videojet on sekiz seksenin yazılım kabiliyetleri fabrikanızdaki tüm gereksinimlere cevap verebilecek yapıda üretilmiştir.